Herkese merhabalar. Otomobil dünyasında aradığınız şey uzmanlıksa arabam.com'la birlikte her ay otomobil dünyasında neler olmuş, hangi modeller öne çıkmış, neler konuşuluyor hepsine araba gündemiyle bakıyoruz. Hadi hızlıca Türkiye'den başlayalım. Son 9 ayda en çok satan otomobil 34.151 adetlik satışıyla Renault Clio oldu. Ayrıca yenilenen ve Türkiye'de üretilecek olan Clio 1.2 TCE ve 160 beygirlik full hibrit E-Tech motorlarını EDC şanzımanla kombinleyerek Türkiye'de satışa sunacak. Hemen arkasından son dönemin popüler modeli Tesla Model Y geliyor. Bir de hızlıca motorsporlarına bakalım çünkü önemli gelişmeler var. Milli gururumuz Ayhancan Güven yabancıların oldukça fazla konuştuğu ve morallerinin bozulduğu bir geçişle 2025 DTM şampiyonu oldu. Daha nicelerinin geleceğine eminiz. Başarılar Ayhancan. Fiat'ın küçük modeli elektrikli Grande Panda ülkemize satılmaya başlandı. Otomobilin 82 kW'lık bataryası 320 km menzil sunarken elektrik motoru 113 beygir güç üretiyor. Bir de süper sporların dünyasına bakalım. Ferrari elektrikli modelini duyurdu ama hisselerinde düşüş yaşadı. Fakat üretici içten yanmalı modellerini canlı tutacağının sözünü verdi. BMW M2 modeli için Turbo Design Edition adında karbon detaylı, manuel ve alp beyazı bir kombinle yeni bir paket çıkardı. Yurt dışında normalinden 15.000 dolar civarı daha fazlaya satılacak. Ülkemize gelip gelmeyeceği henüz belli değil. Elektrikli dünyasına bir bakacak olursak bu araçlar arttıkça olaylar da biraz artıyor. Tesla çok garip bir patent başvurusu yapmış. Şişebilen spoiler. Markanın Cybertruck modelinde karavan ve benzeri araçları çekerken aerodinamisi bozulmasın diye böyle bir patent başvurusunda bulunulduğu düşünülüyor. Çinli üretici Xpeng içerisinde uçak taşıyabilen fütüristik aracını Orta Doğu'ya getiriyor ve tam 600 sipariş almış. Sizce uçak taşıyabilen otomobile gerçekten ihtiyaç var mı? Yorumlarınızı bekliyorum. Xiaomi'nin elektrikli aracı SU7 kötü bir haberle karşımıza çıktı. Kaza yaptıktan sonra alev alan aracın kapılarının açılmaması sonucu sürücü hayatını kaybetti. Marka hisseleri de son 5 aydaki en büyük düşüşü kaydetti. Elektrikli kapı kolundaki endişeler tüm dünyada artmaya başladı. Çin elektrikli kapı kolu tasarımını yasaklamayı bile planlıyormuş. Arızalı kapı kolu raporlarını incelemeye başlamışlar. Olayla ilgili Xiaomi'den de herhangi bir açıklama yapılmadı. Bu arada sevinçli bir haberle ekleme yapmak istiyorum. Milli gururumuz Toprak Razgatlıoğlu İspanya'daki son yarışı 3. sırada tamamlayarak 2025 Dünya Superbike şampiyonu oldu. Milli gururumuz Toprak seneye MotoGP'de yarışacak. Başarılar Toprak, biz seni hep destekleyeceğiz. Bu ay bizden bu kadar arkadaşlar. Gelecek ay işin uzmanı arabam.com'la birlikte araba gündeminde tekrar karşınızda olacağım. Gündemden haberdar kalmak için arabam.com Instagram sayfasını takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz.